Olabileceği de.
Olabilir. Yani bunları bilemiyorum. Fakat bunlar olduysa da ben Dilan'ın masum olduğunu düşünüyorum. Yani olan bir tane yazık, o sadece isim veriyor, ekran yüzü. Bunları kendisi de zaten söyledi. Ekran yüzü işte insanlar tarafından seveni kadar sevmeyeni de çok.
Ama hepsi takip ediyor. Hepsi alkışlıyor.
Evet.
Zaten o seven sevmeyen muhabbetinde belki sevenleri de ama sevip de çekemeyenlerin de şikayetleriyle gelişen durumlar.
Çok fazla. Yani şimdi şöyle düşünsene, yani ben bir Selin olarak herhangi bir şekilde milyonlarca takipçim yok benim.
Hı hı.
Ben Selin olarak burada otururken belki şu anda şu canlı yayında konuşuyor olmam bile birçok insanın sinirini bozuyor olabilir. Böyle bir evden bir malikaneye geçiyorsun. Altını kurcalamaya başlarlar.
Tabii ki.
Sen hakkıyla kazansan bile. Yani bu kadının zaten altını böyle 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 dostunum ben senin. Canımsın Dilan, hayatımsın Dilan, şusun Dilan, busun Dilan. Mesela ben Engin Polat'ın da Dilan Polat'ı artık eskisi gibi onun da hadi ya üf, modunda olduğunun farkındayım. Ve bunun birçok insan farkında, birçok takipçisi farkında. Dilan aslında çok güçlü bir kadın. Baktığında hala yıkılmamış olması ve benim psikolojik problemlerim var, bana yardım edin diye ekranda ağlaması bile sadece bu şey değil, güzel ses getirir. Mesela kimse öyle diyor arka planda.
Sen diyorsun ki Dilan Polat yaptığı hiçbir şeyi aman gösteriş yapayım, aman arkama şunu alayım, aman kurulayım diye yapmıyor.
Planlı yapmıyor.
Kadın çok özür dilerim, dışkılama sistemini dahi paylaşabilen bir kadın. Onun kolu, eli, gözü gibi bir uzuvu kameraya kaydetmek ve bunları
Diyorum ben. İşte bu normal bizim hayatımızda da olan bir şey. Mesela seninle otururum işte şurada düşerim mesela ya da işte <laughs> bugün düştüğüm gibi. Hani sen elinde o anda telefonla geldin ama ben sana şey de diyebilirdim. Ay dur, telefonu al da çek.
paylaşayım. Hı.
Ben de diyebilirdim bunu sana. Yani mesela ortada komik bir şey veya işte derin bir şey var. Dilan o anda elinde telefon yok. Şunu diyebilecek potansiyelde o. Az önce söylediğini bir daha söylesene, bunu çekmem lazımdı.
Okey, o şey değil.
Anladın mı? Yani onun max kurgusu bu kadının yani.
Anladım.
Yani bu kadın doğal bir kadın fakat etraftaki sandalyeden kalkıp bir silkelenip o elindeki lanet kahveyi bir atıp doğru düzgün yiyip, çünkü ben bu süreçlerden geçtim. Ben de yaşadım. Ben de çok zayıfladım. İnsanlıktan çıktım. Ölüyordum. Kimse de bana ay yazık demedi. Buna kendi ailem de dahil. Uzaktan acaba yasaklı madde mi kullanıyor diye düşünüp yanıma gelmediler. Bu çok ağırdı benim için. Ondan sonra yok Selin zayıfladı ki ne problemlerle uğraşıyordum. Ciddi şeylerle uğraşıyordum. O yüzden Dilan'ı belki bu kadar çok anlıyorum ve seviyorum. Onun o zayıf gördüğüm halini mesela ben şey yapamıyorum.
Kabullenemiyorsun.
Kabullenemiyorum. Kalk kardeşim ya.
Mı acaba?
Mesela Selin Ciğerci. Selin Ciğerci de benim gözümde takip edilebilecek bir insan. Hani Dilan Polat'ı belki sen tanımadığın için ben Dilan'ı niye... Dilan çok fazla şeye kaçtı artık.
Selin Ciğerci cinsiyet değiştirdiği için biliyorum bu arada.
O da çok başarılı bir iş kadını oldu bu arada. Ürünlerinden kırgınım ona. Selin Ciğerci'ye buradan kırgınım. <laughs> Sana söylemiştim değil mi? Ben Selin Ciğerci'ye yazacağım, çok sinirliyim diye. Selin Ciğerci'nin öve öve bitiremediği fondöteni BB kremini de kullandım bu arada. 3 tane böyle aldım. Evde boşuna stokladım. Asla kapatmadı. Ben buradan Selin Ciğerci'ye söyle.
Neyi kapat?
Yüzümde yara izlerim vardı. Sivilce izlerim. Sıktığım morarma izler vardı. Onları kapatmadı mesela. Ben kırgınım Selin Ciğerci'ye.
Hemen şimdi yayına bağlanacak Selin Ciğerci bunun için senden özür
<laughs> En güzeli diyor. Kesin Selin'cim senden özür bekliyorum. <laughs> Ama Selin'in de şey olarak, ürünsel olarak değil, kendisini bulunduğu konumu koruyan, kollayan, sınırları olan bir kadın olarak ayrıca beğeniyorum.
Özellikle evlat sahibi olduktan sonra Selin Ciğerci'nin Dilan Polat'ın tam tersi bir hayat sürdüğü, sadece markasal paylaşımlar yaptığını.
Dilan'ın en çok aldığı eleştirilerden bir tanesi o zaten. Kendini düşünmüyorsan çocuklarını düşün. Bu çocuklar işte sen ağlıyorsun, zırlıyorsun, şunu yapıyorsun, mutlu oluyorsun ama bu çocukların sosyal bir yaşantısı var. Bu çocuklar okula gidiyorlar. Bu çocuklar zorbalanabilirler mantığıyla Dilan çok fazla zaten bu konuda eleştiri alıyor. Bununla ilgili bu da çok hassas bir konu. Bunu mesela tek şeyim kafamı kurcalayan Dilan'la ilgili gerçekten bu. Ciddi ciddi böyle yani neden yapıyor acaba, bunu yapmaması gerekiyor. İşte kızı ne yapmaması gerekiyor. İşte kızı Nilda bir o kadar kameralardan nefret ediyor. Annesiyle gayet dişe diş bunu tartışmasını verip zaferini almış bir kız. Asla annesi onu çekemiyor kameraya. Kızın gölgesi bile çıkmıyor kameradan. Çünkü bunu Nilda tercih ediyor. Ben mesela Nilda'nın 15-16 yaşındadır herhalde maksimum. Nilda'nın 15-16 yaşındaki bir çocuğa oranla, o ergen statüsündeki çocuğa oranla çok daha olgun, çok daha bilinçli, çok daha tutarlı olduğunu düşünüyorum.
Normal değil mi? Çocuk neler yaşadı?
Ama bu yaşadıkları onu tam tersi de etkileyebilirdi. Bir sürü onun yaşıtı ergen, bunların çeyreğini yaşamamalarına rağmen kapılar çarpmalar, bilmem neler, saçma sapan.
Zaten onlar hiçbir şey yaşamadığı için bu kadar çarpabiliyor ya kapıları.
Bilmiyorum ama Nilda hep böyleydi. Annesi cezaevine girmeden önce, bu olaylar olmadan önce de böyleydi. Kameralardan hoşlanmıyordu.
Hmm.
Bunu istemediğini söylüyordu. Beni çekme diyordu. Bununla ilgili de cezaevinden çıktıktan sonra kızıyla bir uzlaşmaya girdi zaten. Ondan önce hep bir direşme modundaydı. Hani kızı çekmek, bir şekilde çekmeye çalışıyordu yani.